Merhabalar. Bugün e, Giresun'a gelen Erdem Bey'in beşinci ay kontrolünü yapıyoruz. Hem P R P işlemini yaptık hem de e, beş ay dolmasına rağmen e, saçların ne kadar güzel olduğunu siz danışanlarımıza da bir gösterelim istedik. Şöyle bakın, rahatlıkla tarayabilir. İstediği yöne tarayabilir. Gayet doğal, sık bir saçı oldu. Ee, Erdem Bey yapılalı beş ay oldu.
Evet.
Komple bomboştu. Buradan öne kadar boştu. Değil mi?
Evet, evet hocam.
Evet. Şimdi süreci nasıl geçirdin? Ee, bize bir anlatır mısın? Rahat mıydın?
Ee,
Nasıl süreç senin için nasıl geçti?
beş ay önce geldiğimde saçlarım zaten yoktu. beş ay sonra saçlarım çok güzel oldu.
Evet.
Süreç de iyi geçti. Çok rahat. Ee, hocam Serdar Bey ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Evet. Bir yıla kadar P R P'yi yine öneriyoruz.
Evet.
Ee, ara ara beslememiz lazım. Bir yıldan sonra da e, gene sizi bırakmıyoruz.
Evet.
Aralıklı olarak görüşeceğiz.
İnşallah.
Herkese iyi günler.